Musallada hazır bulunan merhum Saim Beyefendinin ruhu için, bütün ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayru ve ebkâ. Sadakallahul azim. Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Mevla musallada bulunan merhum Saim Beyefendi'ye rahmetiyle, merhametiyle, affıyla muamele eylesin. Ahiret hayatını dünya hayatından daha mamur ve müreffeh eylesin. Geriye bırakmış olduğu siz kederli ailesine, yakınlarına, sevenlerine, sevdiklerine sabrı cemil, ecrü cezil, metanetler ihsan eylesin. Rabbim bizlere de ölümlerden, cenazelerden en güzel şekilde ibret almayı, ders çıkarmayı, kendi ölümlerimiz için hazırlanmayı nasip eylesin. Kıymetli cemaatimiz, dünya bir imtihan sahası, ölüm dünya ile ahireti birbirine bağlayan bir köprü, ahiret ise ebedi kalacağımız sonsuz vatanımız, gerçek vatanımızdır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bizleri hep uyarıyor. Kullarım, ben sizi dünyaya imtihan için gönderdim. Ebedi kalmayacaksınız. Öleceksiniz, ahiret hayatı başlayacak diye Kur'an-ı Kerim'de hep bizi uyarıyor. Başta okuduğum ayet-i kerimede de Rabbimiz buyuruyor ki, sizler dünya hayatını arzu ediyorsunuz, istiyorsunuz. Halbuki ahiret sizin için daha hayırlıdır, daha kalıcıdır buyuruyor Rabbimiz. Allahü Teala hepimize dünyadan ahireti kazandıracak ameller işlemeyi nasip eylesin.
Amin.
Her fani gibi Rabbimizin vasi rahmetine kavuşan merhum Saim Beyefendi son yolculuğuna çıkarken sizlerden bir helal bekliyorlar. Kendisine karşı dünyadan ahirete taalluk eden bütün haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Rabbim bu güzel helalliğinizi kabul eylesin. Cenaze namazı için buyurun hep beraber niyet alalım. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Cenazemiz Yenişehir kabristanlığına defnolunacaktır. Aracı olmayan cemaatimiz için servis araçlarımız mevcuttur. Hepinizin başı sağ olsun.